Konya'da yağmur yağışı devam edecek mi? Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden açıklama geldi. Daha öncesinden Çevre ve Şehircilik Bakanlığı İklim Değişikliği Müdürlüğü'nden yapılan açıklamayla Konya'nın merkez dahil yirmi bir ilçesinde yağmur yağışının etkili olacağı bildirilmişti. Alınan son dakika değerlendirmelerine göre cumartesi günü yani yarın Konya merkez dahil bütün ilçelerinde sağanak yağmur bekleniyor. Ondan sonraki hafta sonu ve hafta içinde sıcaklıkların biraz da olsa yükselmesi bekleniyor. Rüzgarın hafif yönden kuzey ve batı kesimlerinden etkili olması ve gece saatlerinden itibaren soğuk hava dalgasının devam edeceği bildirildi.
Konya'da Cuma saatlerinden sonra güney ve batı kesimlerinde bildiğiniz üzere Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan yirmi bir ilçesinde uyarılar yapılmıştı. Peki e, hafta sonu ve hafta içinde ilerleyen günlerde hava durumu nasıl olacak? Dilerseniz yetkilisinden öğrenelim.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden iyi günler diliyoruz. Bu hafta bölgemiz Konya, Karaman, Aksaray ve Niğde illeri Karadeniz üzerinden gelen serin ve yağışlı havanın etkisi altında kaldı. Bu nedenle hava sıcaklıkları mevsim normallerinin altında seyretti. Ee, yine yer yer etkili yağışlar görüldü. Ee, önümüzdeki günlerde e, bölgemizde e, cumartesi günü yine sağanak yağışların devam edeceğini bekliyoruz. Pazar günü ise e, Aksaray ve Niğde çevrelerinde yağışlar görülecek. Akabinde hafta başında yağışlı sistem bölgemizi terk etmiş olacak.
Meteoroloji sekizinci Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamayla Konya, Aksaray, Niğde bölgelerinde cumartesi günü yağış olmakla birlikte Aksaray ve Niğde bölgelerinde pazar günü de sağanak yağış ve serin hava devam edecek. Hafta içi ise yağışların bu bölgelerde dahil terk etmesi bekleniyor.
Önümüzdeki haftadan itibaren e, hava sıcaklıklarının yine yer yer mevsim normallerinin üzerine çıkmasını bekliyoruz. Gündüz sıcaklıkları yirmi üç yirmi dört derece dolayında seyredecek. Gece sıcaklıkları ise yedi sekiz derece dolayında seyredecek. Rüzgarlar kuzey yönlerden hafta sonu için kuzey yönlerden orta kuvvetli ve yer yer kuvvetli olarak esmesi bekleniyor. Ee, yağışlar bugün için ee, özellikle öğleden sonra ve akşam saatlerinde yine yer yer etkisini gösterecek bölgemizde. Fakat e, hafta başından itibaren bu yağışlı sistem bölgemizi terk edecek. Ee, önümüzdeki hafta e, parçalı bulutlu geçmesi bekleniyor. E, rüzgarların da yine kuzey yönlerden hafif ara sıra orta kuvvette esmesi bekleniyor. E, tabii mevsim itibariyle ilerleyen günlerde Ekim ayının ikinci yarısında tekrar yağış sistemler bölgemizi etkileyecek ve sıcaklıklar mevsim normallerine ve yer yer altına düşecek.